Arkadaşlar merhabalar. Ee, Türk borsası için birçok sevgili arkadaşlar hesaplama yöntemi mevcuttur. Ama e, şöyle bir hesaplamayı da baz alabilirsiniz. Bakın sadece bu değil. Ben e, biliyorsunuz hesaplamalarımı yaparken e, çok daha farklı düzeylerde işlevsellik yapıyorum ama o bahsettiğim, şimdiki bahsedeceğim hesaplama arkadaşlar, ya benim istediğim oranlarla hemen hemen benzeşen bir noktaya da geliyor. Ee, şöyle bir hesaplama yapalım sevgili dostlar. Bak mesela Arçelik çamaşır makinesi. Ee, şu anki fiyatı yirmi üç yedi yüz kırk dokuz, yirmi dört bin T L'de. Şimdi yirmi dört bin T L, e, bunun fiyatı var arkadaşlar. Lakin, e, Ocak ayı fiyatlarına baktığınızda çeşitli sitelerden, e, Ocak ayında ortalama olarak on sekiz binden satıldığını gözlemliyorsunuz. Bakın şimdi yirmi dört eksi on sekiz, altılık fark var. Tamam mı? on sekiz çarpı otuz üç bölü yüz dediğinizde tahminice otuz üç veya yüzde otuz üç, otuz üç virgül bir gibi, e, bir rakamlara denk geliyor. Yani biz bunu otuz üç olarak ele alalım. Daha sonrasında şu an kırk dokuz değil mi? Enflasyon eksi otuz üç dediğimizde yüzde on altılık, e, bir aşağı yönlü fiyatlama var. Yani bu ne demek? Firma için zarar yazan bir pozisyon demek. Şimdi bunun kendi içerisindeki o fiyatı belirlerken tabii ki faiz oranını koyuyorlar, e, işletme maliyetlerini falan koyuyorlar. E, bu yüzden dolayı onları ben ekstradan ekstradan fazla hesaplamadım. Şimdi yüzde on altılık, e, bizim enflasyondan arıldı, arındırdığınızda bir düşüş gerçekleştirilmesi gereken pozisyon olacakmış. Şimdi ne yapalım? Hisse senedine gelelim arkadaşlar. Bir yıl diyelim. Şu anda ortalama olarak örnek veriyorum yüzde on bir düşmüş. Değil mi? Şu seviyelerden yüzde on bir oranında düşmüş. Şimdi dolar da zaten enflasyonun altında kaldığı için değil mi? Onlar da bir hesaplama yapmıyorum. Çünkü dolarda bir patlama olsa, enflasyonun üstünde bir patlama olsa o zaman daha farklı olurdu olay. Ee, bunu hesaplayacağız. Ayrıyetten, e, asgari ücret oranlarına sevgili arkadaşlar, e, oranlayabilirsiniz. Asgari ücrete oranlayabilirsiniz. Yani şu firma ortalama olarak bir yüzde beş daha geriye çekildiğinde, e, güzel, daha uygun, e, bir fiyatlanma olacaktır diyebilirsiniz. Değil mi? Hani kendi ürün bazlı baktığımızda, e, şu anda yüzde on bir, e, yüzde beş, e, daha üst ve yüksek seviyede diyoruz. Zaten çeşitli veriler geldikçe kademesel olarak da düşüyor. E, enflasyonu düşürmeye çalışıyorlar, piyasayı sıkmaya çalışıyorlar. Tabii ki sıkı bir piyasa demek arkadaşlar talep artışını kesiyor. E, Bir e, fiyatlarda indirime gidiyorlar. E, bu da baz alınmazsa artık maliyetlerde de çeşitli kısmalar yapmak için e, bu sefer e, işçi çıkartmalarına giderler. E, fabrikaların e, üretimini daha da kısmaya giderler arkadaşlar. Daha da kötüsü olursa fabrika kapatmaya giderler. Sonra bir daha işçi <laughs> çıkartmaya giderler gibi e, sıkıntılı bir döngüye girer. Şimdi elinizde çok büyük global anlamda bir fabrikanın, fabrikalarınız olsa bunlar fabrikalarını kapatır ama tekrardan yatırıma açabileceğiniz politikalarla destekleyebilirsiniz. Fakat Türkiye'de kapanan bir şey tekrardan hadi açalım e, denmez arkadaşlar. E, mevcut olan sıkı para politikası ne kadar sürdürülecek? E, bunu gerçekten merak ediyorum. Çünkü bunun bize geri dönüşü borsada kazanmaya ve kaybetmeye geçtim. Ee, daha ileriki zamanlarda e, çok daha ciddi problemlere neden olabilir. Bu sefer de diyecekler ki biz teşvik vereceğiz, değil mi? Faizleri indirse bile orada teşvik vereceğiz, şurada teşvik vereceğiz derler. Fakat o verilen teşvikleri de e, hazine ödediği için hazineye giren para da sizin vergileriniz ve emek gücünüz olduğu için sevgili arkadaşlar yine sizden <laughs> gidiyor olacak. Bu bir bu şekilde kısır döngü. Ee, bir bakalım e, nasıl bir politika izlenecek. Önümüzdeki dönemi de baz e, alır isek sevgili arkadaşlar yüzde otuz asgari ücret artacak, değil mi? yüzde otuzda bir kurda e, hani bir yıllık bir performanssal olarak bir değerlendirme e, alırsak şu anki fiyat artışları da buna bağlı olarak yüzde otuz gerçekleşir ise e, iki bin yirmi beş yılında sonlarına doğru iki bin yirmi beşin tabii ki mevcut olan enflasyon tekrardan e, maaşlardaki alım gücünü yıl sonuna doğru düşüreceği için e, borsalarda daha farklı bir hikaye olmaz ise e, bu sefer değer artışları e, yine sınırlı kalabilir gibi duruyor. E, bu sebepten dolayı hani diyorlar ya borsa uzun vadeli yatırımdır, uzun vadeli yatırımdır. Doğru, uzun vadeli yatırımdır ama bu tip e, işlemleri yapın ki ihtiyacınız olan parayı kısa vadeli bir yere yatırmayın arkadaşlar. Çünkü bu tip dönemlerde, böyle dönemlerde arkadaşlar bu tip hesaplamaları yapmayı bilmiyorsanız paranız iki üç yıl kilitlenir. Doğru, borsa uzun vadeli yatırım ama bu sefer de diğer enstrümanlardaki kazançları da kaçırmış olursunuz. Paranız orada iki yıl, üç yıl boyunca yatar. Veya paranız biraz yukarıya çıktığında arkadaşlar psikolojik olarak dersiniz ki hani bu süreç bittiğinde oh tamam ben örnek veriyorum dolar bazlı yüzde beş yaptım çıkayım dersin. Çıkarsın seni bezdirdiği için. Sen çıkarsın ama örnek veriyorum dolar bazlı yüzde otuz yüzde kırk yapar. Sonra da dersin ki ulan şu hisseyi O kadar iki üç yıl tuttuk, bize yüzde beş bıraktı. Lan bir iki yıl daha tutsaydık, bir, bir yıl daha tutsaydık meyvesini verecekti. Demek ki hisseyi uzun vadeli almak gerekiyormuş dersin. Şuradan bir kitlerler hisseyi <laughs> tekrardan ekonomik programa göre, sonra bir daha süreç başlar. <laughs> Düşüş süreci. Anlatabiliyor muyum? Bu yatırımcı psikolojisidir arkadaşlar. O yüzden dolayı hesaplamalarınızı kendi belirlediğiniz bir endeks oluşturun. Bu endeks dolar olur, enflasyon olur, insanların alım gücü olur. Alım gücünde e, maaşlar ve maaş üzerindeki artışlarıyla oranlarsınız. Güzelce oturup çalışın. E, ne ediyor belirsiz hisselerden ziyade böyle e, sektörel hisse senetlerinde çeşitli analizler yapın. Şimdi bu zaten on bir düşüyorsa çok şişmiş bir hisse. Örnek veriyorum yüzde seksen düşer değil mi baktığınızda?